Bir dakika, bir şey değil mi şu an? Uzun zamandır harbi video çekmeyi özlemişim ha. Test deneme. 1 2 cihaz kontrol. Nasıl, sesi geliyor mu? <sighs> Bir heyecanlandım şu an. <laughs> Niye bu kadar heyecan bastı? Nasıl, ses iyi geliyor mu? Ha dur, şunu yakmayı unutmuşuz. Güzel koksun ya. Bunun adını biliyor musunuz? Bilenler yoruma. Yangın falan da çıkarmayalım da ondan sonra. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine dop dolu ve bir o kadar da sorulu cevaplı videomuza hepiniz hoş geldiniz. Açıkçası şunu itiraf edeyim. Video çekmeyi özlemişim.
Sen neredesin? Sen nerededir? Sen bu milleti görmemiş mi? Seni karı tok, bizim karımız açtır.
Bugün ne yapıyoruz? Ha şunu söyleyeyim. Neden bu kadar uzun zamandır video çekmiyordum? Şimdi şöyle bir sorun oldu. Kameranın pili bitti. Baktım ben buna, bataryası da ölmüş, bitmiş. Tabi mikrofonu da falan sıkıntılıydı. Video çekemedik. Söylediğim şeye ben bile inanmadım.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Neyse buraları kes. Güzel bir video başlangıcı yapalım. Tamam ya, başlıyoruz. Değişik bir konsept oldu. Aslında bu videoyu çekmemdeki amaç Instagram'dan da veya diğer sosyal medya mecralarından da bana sorular geliyordu. Hepsine tek tek mesaj yazmak yerine böyle en çok merak edilen soruları alıp onları yanıtlamak, cevaplandırmak benim de mantığıma gitti. O yüzden böyle bir içerik oluşturmayı seçtim. Bir sonraki içeriğimizi de siz belirleyebilirsiniz. Sorularımız burada, cam fanusun içinde. Yalnız sorularda yani burada ne var bilmiyorum. Kameraman arkadaşımız biliyor. O benim için ayarladı. Teşekkür ediyorum. <laughs> Nasıl sorular gelecek bilmiyorum. Hani şimdi şey de düşünebilirsin. İşte bu, sen soruları gördün, cevaplarını vereceğini biliyorsun falan. O yüzden bu konuda içiniz rahat olsun. Videoya geçmeden önce biliyorsunuz herkes gibi ben de sizden abone istiyorum. Ve şunu da belirtmek istiyorum. Beni izleyenlerin %90, %86'sı beni izleyip videolarıma bakıp, storylerime bakıp beni takip etmiyor. Ve ben buna çok üzüldüm.
Duygularım darmadağın.
Tamam, çek şunları. O yüzden sizden ricam lütfen bir beğeni benim için hor görmeyin ve bir tanecik takibi de bunun yanında eklerseniz sevinirim. Videonun sonunda da aşağı yorum yazmayı unutmayın. Hadi o zaman videomuza geçelim. İlk sorumuzla başlayalım.
Vallahi şöyle aha bir tane düştü vallahi. O zaman nasibim buymuş. Bakalım. İlahiyat okumayı gerçekten istedin mi yoksa başka sebep mi var? Neden ilahiyat? İlahiyat okumayı evet kendim seçtim. Neden? Çünkü açıkçası ortaokul ve liseyi İmam Hatip bitirdiğim için ve dini konulara da merakım fazla olduğu için ilahiyatı o yüzden seçtim. İsteyerek geldim. Hatta ben YKS'de tercih yaparken mesela bazı arkadaşlarıma soruyordum. Sen nereye yazdın? Diyordu ki BESYO, ziraat, ilahiyat, tıp, mühendislik ne ararsan var. Bir şaşırmıştım açıkçası. Neden böyle yazdın dedim. Neresi çıkarsa oraya gideceğim dedi. Bence bu yanlış bir düşünce. İnsanın bir hedefi olması gerekiyor. Ve benim de hedefim ilahiyattı. Neden ilahiyat? Sevdiğim için. Teşekkürler. İkinci sorumuza geçelim o zaman. Moralsiz ve durgun olduğun zaman seni en çok motive eden şey nedir? Biraz garip gelebilir. Araba yıkamak.
Ne diyor bu?
Araçlara bir ilgim var. Bilmiyorum, bence çoğu erkekte böyle, eğer arabacıysa tabii. Araba çok temiz bile olsa böyle temizleyecek bir yer arıyorum yani. Öyle bir manyağım diyebilirim. Diğer sorumuza geçelim. Bakalım neymiş? Hocam üniversite sınavına çalışıyorum. İlahiyat düşünüyorum. Bana ilahiyat okumak çok zor, yapamazsın diyorlar. <laughs> Sen ne diyorsun? Gerçekten o kadar zor mu? Yani biraz zor bir soru. Güzel de bir soru. Ya aslında ilahiyat okumak kişinin kendi isteğine bağlı. Eğer kişi meraklıysa bence, gerçekten de istiyorsa ve kendinden de eminse yapamayacağı şey yok. Bu ister ilahiyat olsun, ister başka bir bölüm olsun. Ya şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Her bölümün kendisine göre bir zorluğu var. Her mesleğin kendisine göre bir zorluğu var. Mesela dışarıdan baktığımızda imamlık. Benim babam da imam. Ben ondan bildiğim için bu örneği verdim. Bazıları ne diyor? İşin ne senin? Evden camiye, camiden eve, başka ne işin var ki? Falan diyorlar ama dışarıdan hiç de öyle gözüktüğü gibi değil. Yani dışarıdan basitmiş gibi geliyor. Sadece bu meslek adına değil, birçok meslekler var. Mesela masa başı bir iş olabiliyor. Ya işte masa başı sabahtan akşama kadar masadasın, oturuyorsun, ne yapıyorsun sanki diyorlar ama hiç de öyle değil. O yüzden sana ilahiyat okumayı tavsiye eder miyim? Kalbini dinlemeni isterim. Kalbin sana gerçekten ne diyor? Şimdi bazı arkadaşlar da oluyor. Ortaokul ve liseyi İmam Hatip bitirmedim. O yüzden ilahiyatı yapamam. O yüzden ilahiyat yazmayayım diyenler olabiliyor. Bence ben bunun yanlış olduğunu düşünüyorum. Neden? Çünkü kendim de çok şahit oldum. Neye şahit oldum? İmam Hatip okumamasına rağmen ilahiyatı çok güzel ve en iyi şekilde bitirenlere şahit oldum. Kişinin illa ortaokul ve lisede İmam Hatip okumasına bence gerek yok. Ha okusa elbette ki ona bir az da olsa katkısı olabiliyor. Hatta az değil bayağı da bir katkısı olabiliyor. Fakat bu ortaokul İmam Hatip bitirmeyip üniversitede ilahiyat okumamasına engel değil. Diğer sorumuza geçiyoruz. Bu niye söndü ya? Hani sorulara falan mı dayanamadı anlamadım. Etraf iyi ki bir güzel koksun dedik. Gerçi siz kokuyu alamıyorsunuz ama arkadaşlar gül kokusu. Şu an burnunuza geldi galiba, ben hissediyorum. Evet, devam ediyorum. Bu ne? Şu anki okuduğun üniversiteden memnun musun? Memnunum. Yani şöyle, ilk geldiğimde açıkçası ya işte keşke gelmeseydim. Bu gibi düşüncelerle aklım biraz çelişkide kaldı. Ama sonradan artık haftalar geçtikçe, aylar geçtikçe ortama alışıyorsunuz, hocalara alışıyorsunuz. Yeni üniversite ortamı, yeni arkadaşlara alışıyorsunuz. O yüzden şu anda memnunum. Düzeni oturttuğumu düşünüyorum. Bir süper gücün olsaydı ne olmasını isterdin? Yani bilmiyorum ya, hiç düşünmedim açıkçası. Ama ne olabilir? İnsanların aklını okuma olabilir. İnsanlar benim hakkımda ne düşünüyor? Evet, bunu hep merak etmişimdir yani. Gerçekten bu sorular soruluyor mu ya? Bu sorudan kaç tane çıktı? 4-5. Allah Allah. Garip. Neyse. Diğer sorulara geçelim. Evet. Sınav kolay olacak diyen <laughs> bir hocaya karşı hislerin nelerdir? Eğer bir hoca bana ya sınıfın ortasına arkadaşlar sınav kolay olacak kafanıza takmayın, yaparsınız edersiniz diyorsa her an her şey olabilir demektir. Hocanın söylediği şey belki kendisine göre çok kolay olabilir ama bize göre çok zor olabilir veya tam tersi olabilir. Veya gerçekten hoca kolay deyip sınavda da kolay sorabilir. Değişebilir ya. Ama ben özellikle geçtiğimiz vize haftasında bunu hocalardan duyup çok <laughs> Neyse tamam, diğer soruya <laughs> geçiyoruz. Evet. Bu ne? Ters mi? Ha, tamam. Hocam selamlar. Ben de yatay geçiş yapmak istiyorum. Tavsiyelerim var mı? Önerilerin neler? Önerilerim, ilk önce neden yapmak istiyorsunuz? Belli bir sebebi yoksa sakın yatay geçiş yapmayın. Asla tavsiye etmiyorum. Eğer zevkine yatay geçiş yapıyorsanız zaten asla yapmayın. Neden? Çünkü ben yatay geçiş yaparken bazı araştırmalar yapmıştım. Hani nedir, nasıl oluyordur, geçtikten sonra ne oluyor, derslerden intibak durumu falan. Hani intibak durumu şöyle, örnek veriyorum. İkinci sınıftasınız. Üçüncü sınıfa yatay geçiş yapacaksınız başka bir üniversiteye. Geçtikten sonra ikinci sınıfta gördüğünüz dersler bazıları intibak durumunda red edilebilir. Ben bunu zaten biliyordum. Bu konu hakkında bazı sıkıntılar yaşadım. Veya da geçecekseniz geçeceğiniz üniversiteyi araştırın. No, no, no.
İlahiyata neden bu kadar bağlısın? İlahiyat okumasaydın ne okurdun? Yani bir ilahiyatçı olduğum için olabilir. Neden bu kadar bağlıyım? Seviyorum çünkü.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
İlahiyat okumasaydım ne okurdun? İlahiyat okumasaydım konservatuvar okurdum yani. Hem müzik seviyordum veya işte böyle dini musiki, tasavvufi ilahileri de. Ayrıyeten burada benim neyim var hatta bir de erbane, def var. Yani enstrümanlarda bir merakım vardı. Sesimin de buna elverişli olduğunu düşünüyorum. Fakültede en çok sevdiğin ders hangisi? <laughs> Bu sorunun üstüne de bu gelmez hocam ya. En çok sevdiğim ders dini musiki. <laughs> Dini musiki dersinde eserler geçiyoruz. İşte enstrümanlar falan, eğlenceli bir ders geçiyor. Hatta geçen bir story <laughs> paylaşmıştım. Dini musiki dersin üzerine akademik yazım hiç gitmiyor diye ve hakikaten de hiç gitmiyor öyle bir dersin üzerine. Bari en son ders olaydı. Ondan sonra gideydik ama olmadı. Habib kardeşim, YouTube artık insan yüzü olmayan videoları kaldırıyormuş. Bunun aslı var mı? Bunun hakkında aslında birkaç söylentiler var. Ama bence doğruluğu kesin değil. Ya doğruluğu kesin olsa bile videoların içeriği hakkında olduğunu düşünüyorum ben. Bazı videolar topluluk kurallarına aykırı olduğu için videoda herhangi bir yüz olmasa bile YouTube onu kaldırabiliyor. Hatta bazen de kanalı bile kapatıyor. Bu konu hakkında farklı görüşleri var, farklı söylentiler var, farklı yorumlar var. Topluluk kurallarına aykırı olmadığı sürece yüz olmasa da videolar halen devam ediyor. O yüzden sorun olmuyor. Şu ana kadar seni en çok zorlayan ders ne oldu? Ya açıkçası şimdi söyledik ya, işte ilahiyatı severek geldim ama bazı dersler gerçekten beni ilahiyattan soğutmaya başlıyor. Çalışıyorsun, vizeler geliyor, deniyorsun olmuyor, finaller geliyor olmuyor, kafayı yiyorsun, ne yapacağını şaşırıyorsun. En çok zorlandığım ders tefsir olabilir. Bunu üzülerek söylüyorum. Çünkü ben Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'ndeyken yatay geçiş yapmadan önce tefsir dersini çok seviyordum. Hatta bazen hocayla müzakere ettiğimizde oluyordu. Sınıf 130 kaç, 100 küsür kişi oluyordu bizim sınıf o zaman. Dinleyen sayısı çok azdı. Ve ben gerçekten isteyerek ve severek dinliyordum. Ama yatay geçiş yaptıktan sonra artık tefsirden soğumaya başladım. Yani bence bunun hocadan olduğunu düşünüyorum. Çünkü her hoca öğrenciyi çekemeyebiliyor. Yani çekemeyebiliyor derken kendisini ders anlatış şekli olarak söylüyorum. Bu arada inşallah bunu üniversitedeki hocalarımız falan izlemez ha. Vallahi bir sıkıntı falan çıkmaz. <laughs> Ha ama şöyle bir durum var. Mesela ben yatay geçiş yapmadan önce hadis dersini pek sevmiyordum açıkçası. Hocadan dolayı da olabilir veya başka şeyden de olabilir. İlgimi çekmiyordu. Ama yatay geçiş yaptıktan sonra da bir sefer hadisi sevmeye başladım. Yani her güzellik bir arada olmuyor.
Bakalım diğer sorumuz neymiş? YouTube'dan kaç para <laughs> kazanıyorsun? Abi bu bütün YouTuber'larda klasik soru mu gerçekten ya? Bunu kaç kişi sormuş Allah aşkına? Abi ya hiç beklemiyordum. Bunu kaç kişi sormuş? 18. Bir itirafta bulunayım mı size? YouTuber'ların, video izlediğim kişilerin böyle soru cevap videolarında onlara da aynı böyle YouTube'dan kaç para kazanıyorsun falan soruları geldiğinde ve onlar da cevabını söylemeyince bir şaşırıyordum. Niye söylemiyorlar? Niye bu kadar çekiniyorlar? Gibi. Ve şu an ben de galiba o durumu yaşıyorum. Yani onların yaşadığı o hissi şu an ben de hissettim. Arkadaşlar o zaman size şöyle bir şey diyeyim. YouTube'dan aylık kazandığım toplam para 0 TL.
Efendim enflasyon düştü, para değerlendi. Hadi oradan.
Belki şaşırabilirsiniz ama ben YouTube'dan para kazanmıyorum şu anda. Bazı videolar telif hakkı oldu. Red yedi. İnşallah bu video falan telif hakkı falan olmaz. Vallahi kafayı yerim ha. Montaj işi de çok uzun sürüyor. Beni delirtmeyin. Bu videoya falan telif atarsanız var ya, sizi mahkemeye vereceğim artık.
Bunu yaptınız. Göreceksiniz. Bir tripoda, bir kameraya.
Neyse, işin esprisi bir yana. Neden 0 TL kazanıyorum? Hem o telif hakkından dolayı hem de belli bir aboneye gelmeniz lazım. Bir de neydi? Ha, belli bir saat izlenmesi. O saatten az izlenmeniz olursa eğer para kazanamıyorsunuz. Yalnız şöyle bir şey var. YouTube'dan para kazanamazsanız bile bazı sponsorluklar gelebiliyor. Alırsanız onlardan kazanabiliyorsunuz. Benim de toplam şu ana kadar 100'ü geçmedi ama 50'den de az değildi. Sponsorluk aldığım oldu. Hatta şu an bu videoyu açarken bile reklam çıkabilir karşınıza. Video başlamadan önce bile bir reklam çıkabilir. Ama o reklamın ücretini YouTube kendisi alıyor. Ben almıyorum. Ha, YouTube para kazanmam açık olsaydı ben almış olacaktım. Ama para kazanmam şu an açık değil. Neden yatay geçiş yaptın? Güzel bir soru. Neden yaptım? Vallahi ben de bilmiyorum ya.
Ne dedi, ne dedi?
Ben üniversite tercihi yaparken Konya'dan başladım. Yakından uzağa doğru gittim. Ha, Tokat çıktı diye pişman olmadım. Tokat'ta gerçekten güzel anılarım oldu. Güzel arkadaşlıklar edindim. Güzel bir tecrübe oldu bana. Ama bir müddet sonra mesela 15 tatili falan oluyordu. Veya bir haftalık, iki haftalık tatiller oluyordu. Ben gidemiyordum. İşte bilet fiyatları, maddi imkanım pek olmadığı için gelip gitmede bende sıkıntı oluyordu. Ailemi açıkçası özlüyordum ben. Şehir dışında okumak da ayrı bir mesele gerçekten. Herkes şehir dışında okuyamaz. Ha, bazıları şöyle bir düşünceye sahip. Ben şehir dışına gitmek istiyorum. Artık bu evde kalmak istemiyorum. Artık ailemden uzaklaşmak istiyorum diyenler var. Ben de ilk başta o düşünceye sahiptim. Fakat sonradan bu ibre terse dönmeye başladı benim için. Bunu şu an tam açıklamış olamasam da bunu sadece yaşayanın anlayacağını belirtmiş olabilirim. Çünkü her insanın memleketi kendisine güzel bence. Devam ediyoruz o zaman. Diğer sorumuza geçelim.
Maşallah ne bereketli soruymuş. Oku oku bitmiyor ya. Çocukken hayalindeki meslek neydi? Şimdi ne? Çocukken hayalimdeki meslek neydi biliyor musunuz? Ben itfaiyeci olmak istiyordum. İtfaiye. <gasps> Neden mi? Bilmiyorum, bana çok şey geliyordu. Havalı geliyordu. Halbuki mesela asıl polisler havalıdır. İşte ışıklar, işte böyle üstündeki kıyafetler falan. Ama itfaiyeciler bana daha bir garip geliyordu. Ne bileyim, yangın falan <laughs> söndürüyorlar. Tabii o zaman çocuk aklı, nereden bileceğim. Ama şu anda ne düşünüyorum? Vallahi ne düşünüyorum ben de bilmiyorum. Tek düşüncem şu ilahiyatı ve hayırlısıyla bitirsek oluyor ya. Ama ilahiyattan sonraki düşüncem belki ilahiyat okurken bu olabilir veya bittikten sonra olabilir. En azından Diyanet adına müezzin kayyım veya İmam Hatip görevde yükselme düşünüyorum. Ama ilk önce o temel seviyeye bir gelelim. Ondan sonra belki yükseliriz. İnşallah. Tabii sizler de beni dualarınızda eksik etmezseniz. Ben de sizi dualarımda eksik etmiyorum. Dualar karşılıklı. Ve son sorumu da koyuyorum. Cam fanusumda sorularımı bitirdim. Sorular bittiğine göre videoda bitti demektir. Eğer bu dakikalara kadar beni izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Aşağıdan kanala abone olmayı ve Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.